Selam arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Bildiğiniz üzere kanalımda metal dedektörleri araştırıyorum. Tümüyle amatör olarak yaptığım hiçbir devrenin veyahut da bulduğum hiçbir devrenin benimle bir alakası yok. Tümüyle internetten araştırmalarım sonucunda buluyorum. Yapıyorum, deniyorum, deneye deneye bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Şimdi bir devre daha buldum. Yine Arduino ile çalışıyor. Fakat bunun orijinali pointer, pinpointer. Şöyle bir bobini normalde var. Arkadaşın yaptığına benzetmeye çalıştım. Çünkü tam olarak bir tur sayısı bir şey belli değildi. Sadece bu indüktans değeri denen bir değer var. Onu vermişti. Tabi benim hesaplamalarıma göre o değer bunda tutmadı. Şu bobinde. Gayet de sıralı sardım ama bir program kullanıyorum. Aplikasyon Coil diye. Onu da açıklamalara yazarım. O da işinize yarar bobin sararken. Yaptım. O bobinle olmadı. Sonrasında zaten hep benim tersim oluyor. Pinpointer diye başlıyorum. Dedektör oluyor. Dedektör diye başlıyorum. Pinpointer oluyor. Buna da pinpointer diye başladım. Fakat olmadı. Bobini yapamadım. Ee, yine orada ferrit üzerine bir sarım vardı. sıfır nokta otuz milim. Fakat aşağı yukarı boy olarak tahminim aynı benim boyu, ferrit kalınlığı falan ama nedense bunu beceremedim. E, dolayısıyla dedim ki ben bunu diğer bobinde bir deneyeyim. on yedi santimlik bobini taktım. Fena değil çalışması. Neden fena değil? Ee, burada devrede uydurduğum bir şey var benim. Uydurma derken kendim sallamadım tabi de değerlerini yakın bulduğum bir e, ne deniyor ona? Transistör mü deniyor? Transistör vardı. Onu taktım. Ee, birisi sıfır nokta sekiz miliamper, birisi sıfır nokta on miliamper. Arada bir iki miliamperlik bir değişiklik var. Dolayısıyla şimdi bunun e, tam olarak nasıl çalıştığını bilemiyorum daha henüz. Yani arkadaşın yaptığının e, güzel çalışıyordu ve de bunda şöyle bir şey vardı. Bunda demir ve de demir değil seçeneği var. E, çalıştırdığınız zaman programı demire değersiz, e, diğer metallere işte bakırdır, gümüştür, ne bileyim altındır, onlara değerli sinyali var. İki çeşit ses çıkartıyor. Şimdi çalıştıralım. Şimdi enerji verelim. Açıldı cihaz. Gümüş bir yüzük. Gözükmüyor, pardon.
bir T L değerli dedi. elli kuruş. Buna da değerli dedi. Lehim kutusu, benim pasta kutusu. Buna da değerli diyor. Anlamış değilim pek de açıkçası. Sanırım kodda bir şey var ama tabii kodda bilmeyince yazmayı böyle oluyor. Buna değersiz diyor. Başka da deneyebileceğimiz işte elimdeki hani hakikaten değerli olan gümüş. Gümüşe değerli çalıyor. Altın yüzüğe de denedim. Ona da aynı şekilde değerli çalıyor. Bu diğerinden daha hassas. Yani bu önceki yaptığım Arduino'dan daha hassas. Fakat bunun kötü bir yanı da işte bazen sapıtabiliyor. Metal içindeki alaşım veyahut da ne bileyim bir kutuya gümüş de koydunuz, ne bileyim demir de koydunuz, çivi de koydunuz gösterirseniz ne çalacağını bilemiyor. Yani değerli mi çalacak, değersiz mi çalacak? O zaman işte program sapıtabiliyor bazen. Neyse, bu da böyleydi. Ee, bunun gibi dediğim gibi her videomda tekrarlıyorum. Bu tip devrelerden uğraşan arkadaşlar varsa bir mail atarlarsa, eğer paylaşmak isterlerse yaptıklarını beklerim. Benimkisi dediğim gibi bilgiye dayalı, bende çok bir şey yok. Tümüyle deneme yanılma ve de tecrübe. Ee, anladığım kadarıyla yazan arkadaşların bobinde problem yaşıyorlar, bobin sarımında. İnanın bobin sarmayı ben de bilmiyorum. Deneye deneye, deneye deneye buluyorum. Onunla ilgili de sadece tecrübe ettiğim şeyleri küçük bir video çekeceğim bobin için. İşte bobini nasıl sardım, nasıl çalıştı. Hani bir şekilde benimkisi bir ses veriyor. Hiç ben sarıp da bobini hiç ses vermediğini hatırlamıyorum. Yani sardım bobini, taktım, çalışmıyor dediğim bir bobinim yok. Hepsi bir şekilde bir ses verdi. İyi kötü çalıştı. Bazısı gayet iyi çalışıyor, bazısı da kötü çalışıyor. Ee, kötü çalışmasının sebebi de sadece bobin değil bu arada. Tek de bobin değil, işte oradaki değerlere uymadan hareket etmem. Ee, bobin değeri söylüyor, işte şu değerde olacak diyor. Ben farklı bir şey yapıyorum tabii bilmeden. Dolayısıyla o değerler birbirini tutmadığı zaman da bazen çalışmamazlık olabiliyor veyahut da şaşırabiliyor cihaz. İzlediğiniz için sağ olun, teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.